Ben Melih Demirel, Dream Marka Şefi. Ben aslında hobi olan bir merakımı mesleğe çevirdim. Profesyonel anlamda aşçılık yapıyorum. Yemek yapmak benim mesleğim. Ama aynı zamanda da hala ilk günkü gibi keyif aldığım, kafamı dağıttığım bir motivasyon aracı benim için. İstanbul'da hepimiz çok yoğun, stresli bir hayat yaşıyoruz. Hafta sonları fırsat buldukça şehirden, stresten, insan kalabalığından kaçıp kendimi motive etmek için kullandığım bir araç yemek yapmak. İstanbul'un içinde bazen tıkanabiliyorum çünkü. Bugün de iki reçete yapacağız. Çok lezzetli bir karides yapacağız közde. Üzerine bol narenciyeli bir tereyağı sosuyla lezzetlendireceğiz. İkinci reçetemiz ise bir kuzu şiş servis edeceğiz. Bizim meslek inanılmaz emen, inanılmaz tüketen bir meslek. Sürekli üretmek zorundasın. Ürettiğinin de tepkisini hemen alıyorsun. Yani o bir yerden sonra çok yorucu olabiliyor. Bugün herkesten uzakta fakat Passat Alltrack sayesinde hiçbir şeyden uzakta kalmadan rotamı özgürlüğe çeviriyorum. Biraz diken ucu toplayalım. Belki yemeğe de koyarız. Hafif ekşi, limonumsu. Ne yazık ki tam verimli bir mevsimde değiliz. Biraz kısır bir mevsimdeyiz. Başka şeyler de bulmak isterdik ama bugün diken ucuyla yetineceğiz. Şimdi yavaş yavaş iki tabağımızı yapmaya başlayalım. İlk önce karidesleri hazırlayacağım. Jumbo karides kullanıyorum. Genelde et pişirirken, balık pişirirken kemiğini ve kabuğunu üstünde tutmak istememizin sebebi ekstra lezzet eklemesi. Sırtını açtıktan sonra şu siyah bağırsaklarını almamız gerekiyor. Kıtır kıtır kum yememek için. Şimdi karideslerimiz hazır. Tereyağı sosumuzu hazırlayalım. Burada aslında bir kural yok. Burada canımız ne isterse onu koyacağız içine. Onun içerisine girecek olan baharatları istediğiniz baharatı seçebilirsiniz. Ben bugün biraz kişniş, biraz frenk soğanı aldım.
Biraz da tarhunum var. Karideslere biraz zeytinyağı vuracağım. Biraz tuz attıktan sonra direkt ateşin üzerine koyacağım. Kabuğu bu yüzden üstünde bırakıyoruz. Ateşte hem lezzet verecek hem de pişmesine yardımcı olacak. Tereyağını yine <clears throat> lezzet vermek için biraz limon suyu, biraz lime suyu, biraz da portakal suyu ekleyeceğim. Bergamot çok yakışır bulabilirseniz. Bodrum mandalinası, satsuma çok yakışır. Hepsini ekleyebilirsiniz. Tereyağımız hazır. Karidesler hafif renk değiştirmeye başladığında hazır olmaya yakın demek. Mesela şu beyaz renk hafif opaklık gidip beyazlaşmaya başladığında karides pişmeye yakın demek. Bir sonraki tabakta da kuzu şiş yapacağız. Kuzu karski kullanacağım. Hem lezzeti açısından hem de yumuşaklığı açısından. Kuzu şiş yapılırken yine küçük küçük doğranır. Bugün yine farklı olsun diye biraz iri bırakacağız şişleri. Etimizi doğradık ama karideslerim hazır. O yüzden oraya dönmem lazım. İstediğimiz tam bu. Altta güzel bir yanık karides. Üstünde de hafif pişmiş. Narenciyeli tereyağımızı alacağız. Bolca üzerlerine süreceğiz. O sırada etimizi dizelim. Genelde iki et bir yağ. Yine en büyük tartışmalardan bir tanesi et pişmeden önce mi tuzlanır, piştikten sonra mı tuzlanır? Et pişmeden önce tuzlanır. Bu bütün dünyanın kabul ettiği bir kural. Çünkü pişerken o tuzun yavaş yavaş içerisine işlemesi lazım. Güzelce tuzluyoruz. Çok güzel taze soğan ve taze sarımsak buldum. Bunları direkt ateşe atacağım. Onu etle servis edeceğim. Biraz kuşkonmazım var. Biraz da cibesim var. Bugün bir de sakız bakla buldum. Sakız baklayı da genelde çok mangala atmayız ama çok farklı bir lezzeti oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle güzel bir yeşillik tabağımız var. Onları da güzelce yağlayıp tuzladıktan sonra direkt ateşin üzerine. Karidesimiz pişti. Porsiyona bence 5 tane ideal. 5 tane koyabiliriz. Limonu yanına koyuyoruz. Bu erimiş tereyağını atmıyoruz. Bunu üzerine gezdireceğiz. O hem isi yedi hem portakal kabuğunu, limon kabuğunu Semizotu ve bebek roka ile süsleyeceğiz. Üzerine limonu sıkıp afiyetle yiyebilirsiniz. Karides piştiği için kabuktan direkt bırakacaktır kendini. Biraz tereyağına, biraz yeşilliklerden, biraz otundan, biraz da limonunu sıkalım. Buna da biraz zeytinyağı koyacağım. Sebzelere özellikle. Şimdi tadına bakalım. Biraz et alalım. Biraz marul. Biraz bebek havuç. Biraz da ben sakatat seviyorum. Yağdan alalım. Televizyonda yemek yapıp çirkin olmuş diyen var mı bilmiyorum ama bu gerçekten çok iyi olmuş. Afiyet olsun. Şimdi çok çirkinleşeceğiz. Odun ateşinde marshmallow yapacağız. Kızgın bir tava ya da fırın tenceresi fark etmez. İçerisine çok az yağ ekleyeceğim. Yapışmasını engellemek için. %73 kakao ve %53 kakao ve beyaz çikolata kullanacağım. Bundan sonrası biraz çirkinleşebilirsiniz. O size kalmış. Biraz jelibon serpeceğiz. Daha sonra biraz üzerine yine dilediğiniz bisküviyi kıracağız. Tuz versin diye ve aroma versin diye tuzlu biraz fıstık serpeceğiz. Üzerini marshmallow'la kaplayacağız. Daha sonra da bir pürmüz yardımıyla marshmallow'lara renk vereceğim. Afiyet olsun.
Volkswagen.